Abigail adam ölüyor diyor Dutch. Bir yerde durmamız gerekecek.
Tamam. Arthur'u önden yolladım. Keşif yapıyor.
Birkaç dakika içinde durmazsak hepimiz öleceğiz. Bu Mayıs havası var ya. Umarım emniyet güçleri de bizim gibi kaybolmuştur. Aha.
Aha orada. Arthur! Hiç iyi haber var mı?
Barınabileceğimiz bir yer buldum. Henüz şeyken devi artık rahat etsin. Anladın sen. Eski bir maden kasabası. Terk edilmiş. Çok uzak değil. Hadi hadi.
Haydi! Ya!
Getirin buraya.
Çekil lan, çekil lan, çekil lan.
Don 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 don.
Çeksene oğlum.
Uzuyor.
Geç geç. Çabuk çabuk.
Soğumuş.
Bayan Gaskell, çabuk bir ateş yakın. Hızlı. Bayan Jones, ne kadar battaniyemiz varsa hepsini getir. Bay Pearson, yiyecekle alakalı neyimiz varsa değerlendir.
O artık öldü.
Senin yapabileceğin başka bir şey kalmamıştı.
Şimdi ne yapacağız? Erzağa ihtiyacımız var.
İlk olarak siz bir burada duracaksınız. Ve kendinizi sıcak tutun. Şimdi John ve Micah ileriyi gözetlemeye düşüyorlar. Arthur ve ben gidelim. Birini bulmaya çalışalım.
Bu halde mi?
Bir süre için ya. Bizim için başka bir seçenek göremiyorum. Dinleyin. Hepiniz bir dakika beni dinleyin. Tamam. Bir iki günümüz kötü geçmiş olabilir. Davey, oğlu sever. Jenny'i, Sean'ı, Mac'i, belki de iyilerdir. Henüz bilmiyoruz. Ama bazı arkadaşlarımızı kaybettik. Şimdi eğer o yatan arkadaşımın yerinde ben olabilseydim, bunu memnuniyetle yapardım. Ama şu an gideceğiz ve yiyecek bir şeyler bulacağız. Millet, şu anda güvendeyiz. Bunda, şu anda bu fırtınada bizi takip eden hiç kimse yok. Onlar buraya geldiklerinde biz epey uzaklaşmış olacağız. Biz bundan çok daha kötü zamanlar geçirdik. Bay Pearson, Bayan Grimshaw, burayı kampa çevirmenizi istiyorum. Bana bakın. Şimdi hepinizden güçlü olmanızı istiyorum. Güçlü durun. Kendinizi sıcak tutun. Ve benimle kalın. Biz daha pes etmedik.
Gel bakalım Arthur.
Haydi bakalım, yapacak çok işimiz var.
Henüz onlardan kaçmış değiliz. Bu durumda ikisi de tepeden aşağı inmiş olmalı.
Tabii. Sormaya vaktim olmadı ama... Ne yaşandı o kayıkta gerçekten?
Seni özledik. Bu oldu yani. Hadi hadi.
Hey, alta ihtiyacınız var mı?
Oo Bay Smith, ben de içeriye geç. Oyları dinlendirmen lazım.
Ölmeyeceğim.
Sana içeriye gir dedim evlat. Senin güçlü olmana ihtiyacımız var.
Tamam.
Hadi bakalım. Yürü koçum yürü.
Hadi çabuk ol.
Dutch orada tam olarak ne bulacağız ben tam anlamadım.
Bak bunu denememiz gerekiyor. Bak yakında dur. İzleri kaybetmememiz lazım.
Lan ben böyle havanın... Tövbe.
Lan ben böyle havanın... Lan ne biçim havasın be. Hay ben böyle havanın. Hay ben böyle havanın. Hay ben böyle havanın. Arthur küfür edeceksen et. Rahat rahat et.
2-3 gündür hava böyle. Yakında düzelmesi lazım. Şu karşımızdaki köprüye dikkat et ha.
Deviyi de kaybettiğimize inanamıyorum.
O sonuncusuydu Arthur. Bunun arkası gelmeyecek. Bizim şu anda o insanları ısıtabilmemiz ve besleyebilmemiz gerekiyor.
En azından Pinkerton'ların kuyruk gibi peşimizde olduğunu düşünmemiz gerekmeyecek.
Birkaç güne öbür tarafta oluruz. Diğerlerini getirebilmemiz için senin yardımına ihtiyacım var. Şu anda güçlü durabilmek için güvenebileceğim tek kişi sensin.
En azından sığınak ve ateş bulduk. Bu bir başlangıç. Peki sence Blackwater'daki olay bir tuzak mıydı? Ne düşünüyorsun?
Oradaki adamlar mı? Onlar gireceğimizi zaten biliyorlardı. Ama o teknede bayağı para vardı. Hem de çok fazla. Kaçmadan önce şehirdeki tüm paramızı aldın ve sakladın. Aa, sanki yolun sonunda bir şey görüyorum.
Hey sen oradaki. Kim var orada?
Bu ne ya?
Micah.
Baylar.
Bir şey bulabildin mi?
Öyle sanıyorum. Aşağı yolda küçük bir çiftlik evi buldum.
Tamam. Evde kimse var mıydı?
Tabii. Mekan ateş gibi yanıyordu. Gürültüler, ışıklar, sanki parti yapıyorlar.
E hadi görelim o zaman.
E hadi takip edin o zaman. Davey nasıl?
Ama maalesef kurtaramadık. Küçük Jenny'yi de öyle.
Aa, bu çok kötü. Davey gerçek bir savaşçıydı. Kardeşi de aynı onun gibi biri. <laughs> Veya biriydi.
Evet.
E peki Mac'le Sean? Onlar?
Hiç bilmiyoruz.
Aa, bu işin altından kalkmak zor olacak.
İyi olduğuna sevindim Micah.
Her zaman!
John'u görmüş mü diye sor.
Hey! John'u gördün mü Micah?
Şu fırtınadan sonra hiçbir şeyi doğru düzgün göremedim.
Onu görmemiş.
Ona var ya hiçbir şey olmaz. Onun şansı böyle anlarda hep yaver gidiyor.
Öyle umuyorum. Umarım Mac'le Sean da iyidir. Hey Arthur. Arkayı bana bırak, sen öne geç.
Başka biriyle karşılaştın mı?
<laughs> Bence bu havada dışarı çıkabilecek tek deliler biziz Morgan.
Bana deli deme lan.
Oo, demek iyi olduğuna sevindim. Senin için endişelendim Micah demek yok, öyle mi? Bak Morgan, her şey tıkır tıkır işliyor. Birkaç arkadaşımızı kaybetmiş olabiliriz ama bu işler zaten böyle yürür.
O halde bu konuda iyi hissettiğine sevindim.
Diğerleri nerede?
Eski bir maden kampındalar. Tepenin arkasındalar. Pek bir şey değil ama başımızı sokabilecek bir sığınak yer. Şu senin evin oradakilerle konuştun mu sen?
Hayır. Dutch'ın söylediği gibi. Bak ama sakın konuşma dedi. Sadece kurallara uyuyorum. Beni biliyorsun.
İyi iyi, tamam hadi.
Tamamdır. Hadi baylar, inelim yavaştan. Az önümüzde yaklaştık.
Tamam. Hadi atları şuraya bağlayalım.
Hadi şuraya geçelim. Wow. Ben bir konuşayım önce. Korkutmayalım milleti.
Biri bayağı bir eğleniyor içeride ama.
Siz ikiniz bir yere saklanın. Tek kişi daha az korkutucu olur. En azından üç kişiye göre. Micah, şu arabanın arkasına saklan. Arthur, sen de soldaki ahıra git. Sessiz olun ha, ikiniz de. Kimse var mı?
Kes sesini please.
Bakar mısınız? Merhaba arkadaşım.
Ne istiyorum lan?
Siz rahatsızlık verdiğim için çok üzgünüm. Ben ve arkadaşlarım yolun sonunda bir sorunla karşılaştık. Ve fırtınada kaybolduk.
Sana yardım edemeyiz bayım.
Arkadaşlarım soğuktan ölecekler. Gerçekten çok zor durumdayız.
Ay yazık.
Arthur, bir sorunumuz var.
Sadece birazcık besini,
Aa, ne kadar da hazin
Vagonun içinde bir ceset var.
erzağa ihtiyacım var.
duruyor.
Arthur,
Çok yazıksın.
Biraz su, yardım etmeniz lazım.
burada bir beden var.
Aa
Gerçekten
Büyük bir sorun.
yazıklar.
yardıma ihtiyacım var.
Gözünü Dutch'ın üzerinden ayırma.
Kanka bence şu an gitsen iyi olur. Tuzak! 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 Saklanın! Şerefsizler pusu kurmuş.
Bir tanesi camda. Sık! Sık!
Sıksana lan!
Sık! Sık şuna ya!
Bir şeyin arkasına gitsene.
Sık! Sık! Sık!
Şurada bir kolsuz var. Onu bir öldürsenize.
Mal malak malakuta ya.
Arthur, bir şeyin var mı? İyi misin Arthur?
Şu adam kaçıyor.
Yok bir şeyim, yok yok.
Arthur, Arthur yetiş. Yetiş.
Lan nerede oğlum? Düzgün koordinat versenize. Çekirge zıpla. Çekirge zıpla. Zıpla çekirge zıpla.
Allah'ın belası O'Driscoll'lar buradaymış. Niye?
Ben bilmiyorum.
Micah, git atlarımızı evin yakınına getir. Arthur, gel biz de evi arayalım.
Evde öncelikli olarak ihtiyacımız olan şeyleri almamız gerekiyor.
Sanki burada parti yapılmış gibi bir hava var ama.
Etrafta gıda, su, yiyecek ne varsa ihtiyacımız olacak şeyleri topla.
Vay vay vay. Vay hayvan oldu vay.
Önceliklerimiz bunlar.
Fakir şebek meğer evliymiş de.
Bak yiyebiliyorsak, içebiliyorsak al. Bu kadar basit, neyini anlamıyorsunuz yani? Anlamadım ya.
Açlıktan geberdim geberdim.
Bir şeyler yemen lazım. Bir şeyler ye ki geri dönebilelim.
Mama.
Colm O'Driscoll'un burada olmasına hayret ediyorum ya. İnanılır gibi değil.
Çok ilginç. Colm O'Driscoll'un kellesine de bayağı özrü var ha. Sizinkiler gibi. Bu mekan kuru, ılık. Yani kadınlar ve çocuğu çekip buraya getirebiliriz.
Belki geri döndüğümüzde bakacağız ne haldeler. Çok fazla parçalanmamızı istemiyorum. Tamam, ben atların yanına gidiyorum. İşim bitince dışarıdayım, yanıma gel. Arthur, Micah, siz aramaya devam edin. Arthur sen bir ahıra bakar mısın şurada ne var diye.
Tamam.
Micah, sen de kabine ara bakayım ne var orada.